Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mobildeniz'de limit işlemlerini, kartlarımızın limitlerini nasıl güncelleyeceğimizden bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. İşlemler menüsüne giriş yapıyorum. Kart işlemleri diyorum. Burada 4. sırada gördüğünüz gibi limit işlemleri mevcut. Limit artış talebi menüsüne giriş yapalım. Burada limit artış talebi daha çok kredi kartlarınız için geçerli. Kredi kartına sahip iseniz buradan kredi kartınızın örneğin limiti 5000 TL ise 6000 TL, 10.000 TL, 15.000 TL'ye çıkartma şansına sahipsiniz. Eğer banka bu limiti size uygun görürse buradan bir gün içinde, yani 24 saat içinde limitiniz onaylanacak veya onaylanmayacak arkadaşlar. Ek kart limit işlemlerinde yine aynı şekilde buradan yapabilirsiniz. Ek kartınıza sahipsiniz. Ek kartınızın limitini arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Limitini kısıtlama şansına sahipsiniz arkadaşlar. Örneğin acil bir durumda kartınız ile ilgili bir sıkıntı çıktı. Buradan limitlerini tamamen kısıtlayarak kartı deaktif edebilirsiniz arkadaşlar. Sanal kart limit işlemlerine bakalım. Burada da oluşturduğunuz bütün sanal kartların, yani sanal kredi kartı veya sanal banka kartlarının limitlerini güncelleyebilirsiniz. Sanal banka kartımın limitini güncelle dersem örneğin 100 TL'lik veya 150 TL'lik bir oluşturduğum limiti 300 TL'ye çıkarabilir veya 50 TL'ye düşürebilirim. Aynı şey kredi kartının içinde geçerli veya hangi aralıklarda yenilenmesinin olanağını da değiştirebilirim. Banka kartımın limitini değiştirmek istersem de burada da talep edilen günlük ATM çekim limitinin 5000 TL olduğunu görüyorum. Buradan daha fazla işlem yapacağımı düşünüyorsam örneğin 10.000 TL'lik bir talepte bulunabilirim. Size uygun olmadığını belirttiği takdirde şubeye giderek yüz yüze bu işlemleri halledebilirsiniz ama genelde uygulama üzerinden çözülen işlemler arkadaşlar bunlar. Yine aynı şekilde mevcut günlük alışveriş limitiniz burada 100.000 TL olarak gözüküyor olabilir benimki gibi. Bunu 200.000 TL, 300.000 TL'ye çıkarma şansına sahipsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.